Bugün 22 Nisan Pazar. Mersin Doğa Gezginleriyle yapmış olduğumuz Çakırlı Papazın Bahçesi doğa yürüyüşünün son noktasında Papazın Bahçesi'ndeyiz. Oradan görüntüler. Tesadüfen rehberimiz Sayın Hasan Kara da yanımızda. Kısaca görüşlerini almak isterim. Hasan Bey, sağ olun.
Papazın Bahçesi'nin görülebilecek en güzel mevsimidir. Suyun bol olduğu, doğanın canlandığı en güzel zaman.
Evet.
Yani başka yaz döneminde bu güzelliği görülemez.
Evet, hakikaten çok doğru söylüyorsunuz. Çok güzel.
İnsanlarımız bunun kıymetini bilmeli.
Evet, bence de haklısınız. Çok güzel. İnanır mısınız? Sanki böyle doğa cennet yani. Burada gel, burada şeyler verdik. Molalar verdik. Ondan sonra her taraftan sular akıyor. Çok güzel. Kırmızı benekli alabalık üretimi yapılıyormuş. Çok güzel. Harikulade. Cennetten bir köşe denir ya. Hakikaten öyle yani. Sular her taraftan fışkırıyor. Çok güzel. Burayı görmek isteyen, böyle yerlere düşkün olan kişilerin Mersin'e çok yakın Tarsus ilçesine bağlı Çakırlı Fakılar Köyü'nün Papazın Bahçesi mevkiine gelmesini öneriyorum.